Kendisi Osmanlı feminizminin öncü kişiliklerinden biridir. Kız okullarında müdürlük yapmış, roman, piyes, öykü ve senaryo yazmıştır. Cumhuriyet daha ilan edilmeden 15 Haziran 1923'te düzenlenen bir konferansın sonunda Kadınlar Halk Fırkası adıyla bir partinin kurulduğunu açıklamıştır. Bu fırka kadınların siyasi ve sosyal haklarını kazanmayı amaçlıyordu. Fırka izin almak için dahiliye vekaletine başvurdu. Ancak 8 ay sonra fırkanın kurulmasına izin verilmediğini bildirdi. Bunun üzerine 7 Şubat 1924'te Kadınlar Birliği'ni kurdu. Nezihe Muhittin 1927'de birlikten ihraç edildi ve 1930'da artık kadının bütün haklarını elde ettiği gerekçesiyle kendi kendini feshetmiştir. 1958'de bir akıl hastanesinde hayal kırıklığına uğramış ve unutulmuş bir öncü olarak ölmüştür. Kendisi 15 yaşında zirveye ulaşan bir hattattır. En ünlü eseri Hilye-i Şerifi'dir. Bunu 15 yaşındayken yazmıştır. Bu eseri 3. Selim'e sunmuştur ve kendisine 500 kuruş ihsan edilmiştir. Dönemin ünlü hattatı Mahmut Celaleddin'den ders almıştır ve onunla evlenmiştir. Ancak bu usta hattatın ne zaman öldüğü bilinmemektedir ve bir mezar taşı bile yoktur. Çin İmparatorluğu'nun tek kadın hükümdarıdır. Wu, kuşkusuz diğer güçlü imparatorlar gibi acımasız bir hükümdardı. Hakkında birçok şey söylenmiştir. Kız kardeşini öldürdü, ağabeylerine kıydı, annesini zehirledi gibi. Ancak saltanatı barış ve refah da getirmiştir. Mesela Çin bürokrasisine girmeyi sağlayan sınavlara giriş hakkı onun döneminde geniş bir çevreye tanınmıştır. Askeri harcama ve vergileri azaltmıştır. İmparatorluk ailesine ait topraklar tarıma açılmıştır. Çocukların sadece babaları için değil, anneleri için de yas tutmasını emretti. Kadınların iktidarına karşı duran Konfüçyüsçuluğa karşı Budizmin yayılmasını sağladı. Öldüğünde ise hafızadan silinmesi için her şey yapıldı. Mezar taşının üzerinde yazıt için ayrılmış bölüm bile boş bırakılmıştır.
Hristiyan filozof İstanbullu Sokrates onun hakkında İskenderiye'de filozof Tino'nun kızı Hypatia zamanın bütün filozoflarını geride bırakmıştı. Platon ve Plotinus okullarında okumuştu ve erkeklerin arasında kendini asla ezilmiş hissetmezdi demiştir. Hypatia bir pagan ve yeni Platoncuydu. Atina Akademisi'nde okumuş ve matematik eğitimi almıştır. Birçok kitap yazmıştır. İskenderiye'de Hristiyanlar ile Yahudiler arasında çıkan kargaşada Hypatia'nın bulunduğu arabayı devirmişlerdir. Kendisini de kiliseye doğru sürüklemişlerdir ve onu cani bir şekilde öldürüp ölüsünü yakmışlardır. 1429'da Fransa'yı İngiltere kralına kaptıran Fransız Prensi Charles'ın sarayına gelerek gerçek Fransa kralı olduğunu söylemiştir. Zırh giyerek yanında az savaşçıyla İngiliz kuşatması altındaki Orleans kentini kurtarmıştır. Daha sonra Charles'ı büyük bir törenle Fransız tacını takmaya ikna etmiştir. Ancak 1430'da Burgundy Dükü'ne esir düşmüştür ve İngilizlere satılmıştır. Ertesi yıl Paris Üniversitesi'ndeki din adamlarının gayretiyle mahkemeye çıkarılmıştır ve yakılarak idam edilmiştir. Kendisi kadını erkeğe eşit çizen ressam olarak bilinir. Tablolarında ya erkeklerin tacizine uğrayan kadınlar ya da erkekleri öldüren kadınlar görülür. Aslında bunun nedeni küçük yaşlarda babasının arkadaşı Agostino'nun tacizine uğramasıdır. Daha sonra babasının öğrencisi olan bir ressam ile evlendirilir ve Floransa'da yaşamaya başlar. Orada akademiye girer ve Avrupa'yı dolaşarak resim yapmaya başlar. 57 eserinin %94'ünde kadınlar erkeklere eşit resmedilmiştir. Kendisine Mısır'ın ilk Memlük Sultanı diyebiliriz. Eyyubi Hanedanı Salih'in gözde eşidir. Fransa Kralı Aziz Louis önderliğindeki Haçlıların Dimyat'ta bulunduğu sırada kocası ölünce yetkiyi ele geçirmiştir. Üvey oğlu Turan Şah'a haber yollamıştır ve Fransızları Memlükler yenmişlerdir. Ancak aynı yıl Memlükler Turan Şah'ı öldürmüştür ve tahta üvey annesi Şecerüddür'ü çıkarmışlardır. Böylece Mısır'da Memlük dönemi başlamıştır. Yeni melikenin adına hutbeler okunup para bastırılmıştır. Ancak bu Suriye'deki eski Eyyubi hanedan üyelerinin tepkisine yol açmıştır ve Şecerüddür İzzettin Aybek ile evlenmiş ve tahtı ona bırakmaya karar vermiştir. Bir süre sonra aralarında çıkan taht kavgaları nedeniyle 9 Nisan 1527'de Aybek'i öldürtmüştür. Kendisi de 28 Nisan'da dövülerek öldürülmüş ve bir hendeğe atılmıştır.
Kadınların gemilerde uğursuzluğa yol açtığı söylenir. Ama deniz tarihi boyunca kadınlar gemilerden hiç eksik olmamıştır. Mesela en ünlü kadın korsan Endülüs asıllı Müslüman Seyyide el-Hurra'dır. Akdeniz'in batı ucundaki Tituan şehrini yıllarca yönetmiştir. Anne Bonny ise bir gemiciyle evlenip Karayiplere yelken açmıştır. Daha sonra John Rackham'ın mürettebatına katılmıştır. Mary Read ise bu gemi tarafından esir alınmış ve onlara katılmıştır. İkisi de erkek gibi giyinirlermiş ve erkek meslektaşları arasından ayırt etmek zormuş. 1720'de Jamaika'da ikisi de asılarak idama mahkum edilmiştir. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.